Herkese merhabalar. Bugün yine çok güzel bir konuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Fatih'le beraberiz. Fatih merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Şimdi bugün anlatacağımız konu aslında biraz neden Fatih'le bunu sunumunu yapacağız. Fatih'in yaşamış olduğu bir problemden dolayı birkaç arkadaşımızın da daha önceden bana sordu. Ben özelden cevap vermiştim ama Fatih de böyle bir şey yaşayınca demek ki hatta birkaç arkadaşım Facebook gruplarında bu soruyu sorduğunu duydum. Ondan sonra daha doğrusu gördüm pardon. Daha sonra bununla ilgili hemen bir video çekelim dedim. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar biliyorsunuz faturalarımızı Amazon'a yüklerken işte kategori açma, topical ya da işte brand açma gibi şeylerimiz var. Amazon'a faturalarımızı gönderiyoruz. Amazon'da faturayı onaylayıp işte bize brandi satabilme imkanı tanıyor ya da işte oradaki o kategoriyi açıyor vesaire. Şimdi bu zaten kategori Fatih'le yaşadığımız meseledeki kategorinin Fatih'in birkaç denemesinden sonra açılmamasına rağmen bizim söylediğimiz taktiği yaparak daha sonra nasıl açtığını gösteriyor. Bunu en son tekrar göstereceğim. Şimdi de çok kısa hemen faturayı göstereyim. Tabii ki biraz bazı yerlerini sildik. Şimdi Fatih birazdan kendisine hani anlattıracağım olayı ama bir ürün almıştı. Bu ürün faturası gayet normal bizim Türkiye'den alınan bir faturaydı. Hatta bazen benim bir defa başıma yurt dışında da gelmişti bu. Amerika'dan aldığımız bir ürünün faturasıyla Amazon'a başvurmuştuk, açılmamıştı. Fatih de bunu Türkiye'den almış ve açılmamış. Şimdi Fatih neden açılmadığını ve süreci çok kısa anlat. Ben de araya girip çok kısa bilgi vereyim.
Tamam hocam. İlk ürünü aldığımda ekrandaki fotoğrafı faturayı gönderdim. Gönderdiğimde Amazon'dan aldığım aksiyon şuydu. Toptancıyı tanıyamadıklarını söylediler.
Hı hı.
Doğrulayamadıklarını söylediler. Tekrardan ikinci bir case'de cevabında tekrar gönderdim. Bu sefer de aynı faturada bu sefer UPC kodunu tanımlayamadıklarını söylediler. Ama fakat UPC kodu Amazon'da eşleşiyordu. Eşleştiği halde bu cevabı aldım.
Evet.
Bunu açıklayarak tekrar bir case açtım. UPC kodunu tuttuğunu, toptancı bilgilerinin de olduğunu anlattığım halde tekrardan yine UPC'yi biz doğrulayamıyoruz diye bir şey olarak case'i sonlandırdık.
Anladım. Ondan sonra bir gün konuşurken seninle bana bu konudan bahsettin.
E,
Ben de sana ne söyledim? Çok kısa bahsedelim. Şimdi arkadaşlar aslında şuradan şimdi Seller Central'dan gidelim. Şimdi şöyle bir örnek bir ürün seçtik. Bu ürün örnek üründür. Lütfen şey yapmayın. Şimdi böyle bakın burada bizden Pet Food Products'tan approval istiyor. Apply to sell dediğimizde bize attığı ekranda arkadaşlar request approval diyoruz. Şimdi bize burada ilk önce soruyor. Diyor ki Sen diyor nesin? Üretici misin? İşte ya da satıcı mısın? Biz reseller distributor seçiyoruz. Burada faturamızın bundaki bütün özellikleri taşıdığını söyleyip buraya faturamızı yüklüyoruz. Biz Fatih'le ne yaptık? Faturayı buraya yükledik. Hatta buraya genelde isterseniz optional not da yazabilirsiniz. Daha sonra buraya arkadaşlar, burası önemliydi işte. Şimdi benim Fatih'e söylediğim şuydu. Fatih, istersen sen anlat. Ben sana neresine söyledim ve ne yaptım ve nasıl açıldı bu kategori ve hatta bu faturayı nasıl kabul ettirdin 3 seferin üstüne Amazon'a?
Şimdi şöyle yaptık hocam. Biz bilgisayar ortamında PDF formatında gönderiyorduk sürekli faturayı. Daha sonra size konuştuktan sonra faturayı çıktı aldım.
Evet.
Ürünlerin her tarafını, bütün yüzeylerinin fotoğrafını çekerek bu alt kısmı yükledim.
Arkada barkodu dahil, arkadaki barkodunu gösterecek şekilde arkadan, üstten, yandan faturayı da yanına koyarak ürünle birlikte çektin telefonunla.
Evet,
Sonra onu buraya, bak şurada soruyor zaten. Are they live?
aynen öyle.
Bakın şurada diyor ki arkadaşlar, are they live photos? Yani sizin bilgisayar çıktı değil de gerçek fotoğraf işte clearly display all sides diyor. Ürünün o bütün taraflarını gösteriyor mu? Model numarasını, product name'ini gösteriyor mu? Hepsini seçiyorsun. Bakın include name and physical location business manufacturer'ın işte onu arkada mesela ürün nerede üretildiği vesaire. Sonra country local language diyor işte hani atıyorum İngilizce var mı? Var. Şimdi sen o resimleri de sonra burayı açtın, buraya upload ettin. Doğru mu bunları seçerek?
Doğrudur.
Evet, ne yapmış olduk? Ürünün faturasını buraya yükledik. Ürünün resimlerini de buraya yükledik. Sen böyle yaptığında daha sonra buraya arkadaşlar aşağıda e-mail ile telefonumuzu yazıyoruz. Submit ediyoruz ve kabul oluyor. Biz daha önce hatta kabul olduğunu şöyle yapalım. Bakın kabul olduğunu gösteren şey de burada. Bakın şurada biraz zoomlayalım. Bakın şurada yazıyor. Thank you for your application to list your product and please to inform you that we have approved your request and granted you permission to sell in this category. Daha yani benim birçok arkadaşta gördüğüm eksik şu. Genelde biz hani şey ortamında alıyoruz işte PDF olarak ya da bilgisayar ortamında. Ama bir de böyle bir yol var arkadaşlar. Siz de eğer ilk gönderilmişsinizde yani bir ürünü aldınız, faturasını ilk Amazon'a gönderdiniz. Amazon kabul etmedi. Aa benimkini kabul etmiyor demeyin. İkinciyi gönderin. Üçüncüyü gönderin. Hatta ondan sonra benim hatta üç, yani ikinci, üçüncü göndermede benim dediğim şekilde işte resimlerini vesairelerini çekin. Öyle gönderin. Yine kabul olmuyorsa arkadaşlar 3'ten sonra telefonla görüştüğünüzde açıyorlar. Bu bizim başımıza geldi. Siz normal düz gönderdiniz. Yanına fotoğraf gönderdiniz. Şey yaptınız. Can, Bir ses geliyor Fatih. Heh, tamam. Canlı fotoğraf gönderdiniz. Yine açmadılar. En son telefon açıp neden açmadıklarını sorup bakın böyle böyle bu orijinaldir dediğinizde açıyorlar. Hatta sizin telefon açmanıza gerek kalmadan benim bu dediğim yöntemle genelde faturanızı kabul ederler ve kategoriyi ya da o brandi size açarlar arkadaşlar. Bilgilendirmek istedik sadece. Birçok arkadaş bununla ilgili problem yaşıyordu. Fatih'in de hatta elinde kalan belirli sayıdaki malı bu şekilde açtırmış ve göndermiş olduk depoya. Bilgilendirme için sana da teşekkür ediyoruz Fatih. En azından arkadaşları da bu noktada bilgilendirmiş olduk.
Rica ederim hocam.
Umarım sizin de işinize yarar arkadaşlar. Söylemek istediğin son bir şey var mı Fatih?
Yok, teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Sizin sayenizde hallettik bu işte.
Estağfurullah. İnşallah bu videoyu izleyip birçok arkadaşımız da bu problemini çözecektir. Bununla ilgili de bir sorunuz ya da şey olursa arkadaşlar, hocam şöyle yaptık da yapamadık ya da böyle nasıl yaparız diye hem yorumlara yazın hem de gerekirse bize bu Instagram üzerinden ya da e-mail üzerinden ulaşın. Yine sorularınızı sorup yardımcı olabiliriz. Umarım açtıramadığınız, daha önce açtıramadığınız ya da açtıramayacağınız faturaları bu yöntemle açtırırsınız ve ürünlerinizi daha fazla satar, güzel kazançlar elde edersiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.